Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra Darkness Rises videosu geldi. Çarımızı bugün 30M veya üstüne falan taşımaya çalışacağız. Size bir de Cadılar Bayramı etkinliği sandığı açacağım, şu sandığı. Bakalım neymiş içeriği, ben de bilmiyorum. Bunu da tamamlarız büyük ihtimal bugün. Neyse, yapacağımızın bir önemi yok. Nasılsınız, ne yaptınız, yorumlarda yazın. Konuşalım, sohbet edelim. Bu arada hala Darkness Rises videolarımı takip edip de abone olmayan varsa lütfen aşağıdan abone olup bildirimleri açsın. Çünkü çok önemli gelişmemizde, oradan sevip sevmediğinizi anlıyorum ben. Ve bu çar hakkında konuşmalarımız olacak bu videoda. Hemen videomuza geçelim şimdi. Öncelikle şu sandığı bir açacağım ilk başta. Bakalım ne çıkıyormuş, ben de merak ettim. Nerede abi bu sandık? Gören var mı? Şimdi buradan silinir ha o. Kayboluyor ya bizim meşhur kaybolmalarımız. Heh, bundan ne çıkıyormuş? Bu ne abi? Bronz Cadılar Bayramı sandığı. Kesin en kötüsü çıktı. Bronz falan yazıyor. Vay. Bu herhalde şey. Üstüne kasıyoruz. Küçük de olsa bir altın Cadılar Bayramı sandığı. Kazanma şansım var. Keşke şey yapsaydık. Saat 1'de pazar olacak. Pazar diye geçecek oyunda. Keşke o zaman açsaymışım. Bu ne acaba? Herkese bronz mu çıkıyor? Bu arada bunu yazın yorumlarda. Feneri toplayabiliriz. Şu görevi yaparız. Onun fenerleriyle beraber açarız olmadı. Şimdi klasik yükseltmelerimizi yapalım. Bu çarda set olarak şunu istiyorum. Şu kılıcı çok seviyorum. Çok güzel çıktı PvE için. Devam edeceğim. PvP çıkarsa da biraz duracak. Bunu yükselteceğim ilk başta çünkü. Niteliği falan 10 numara. Hele şu kaba güç 10 numara. Cadıya da çıkarttım arkadaşlar bu arada. L kademe kılıç. Onda da şey geldi. Geçici güç. Gene sevdiğim bir özellik geldi. Güzel oldu yani. PvP zırh kazandık. Bunlar da olabilir. PvP için kullanılabilir. Ama bunlar çok kötü abi. Bunların normal gelmesini istiyordum. Bir türlü getiremedik normali. En son birkaç kere daha bastım video dışı. Gene PvP, PvE falan geldi. Onlara devam edeceğiz. Bunları normal çıkartana kadar devam edeceğiz. Çünkü SDR artışı oranı %10 gerekiyor yani. Şu an kritik oranıyla PvE SP artışı oranı alıyoruz. Bari onları alalım dedim. Pet'in niteliğini hala değiştiriyorum sürekli sürekli. Sürekli şeye işliyorum. Şundan işliyorum bu arada. Işıltılı yumuşak meyve. Şundan biriktirip sürekli sürekli işliyorum. Bayağı bir oldu galiba. Biraz daha açmam gerekiyor. Para az. Para sorunu var ya. Para çok az. Şunu bir daha açalım. 20M oldu. İyi. Zaten şu an kılıcımızı yükseltmek istiyorum ben. Kılıcımızı 30M'yi bir aşalım diye açtım bu videoyu. Beraber aşalım diye. Nasıl açacağımızın bir önemi yok. Zırh geliştirdikçe görev oluyor zaten. Şu an bir tane oldu. Teçhizat pardon, zırh değil. Üstünleştirme de atalım bir tane. Yüzük var. Onu üstünleştirelim. 4.5 gidecek. Değer mi? Çok az güç verecek. Değmez. Şimdilik gücümüzü daha yüksek tutacak şeylere yönelelim. Şunu da açmayı deneyelim mi? 4 dakika sonra açalım. Sandığı 4 dakika sonra açalım. Şimdilik geliştirmeye devam edelim. Şunu açayım. Bu direkt beni aç diye bağırıyor. 30M geliyor arkadaşlar. Bu arada size şişirilmiş güçle normal güzel artış sağlayan gücün farkını söyleyeyim.
Kaç güç verdi lan? 30 oldu. Şimdi bende biraz şişirilmiş güç var. Çünkü niye? Hemen anlatıyorum. Bunu aldıktan sonra direkt sav, yüksek sav geldiği için bayağı bir güç sağladı. Ama şişirilmiş güç ne demek? Niteliksiz olarak güç artışı demek. Mesela benim teçhizatım şu an yapılı değil ya. Bayağı yapılı değil yani. Ben ne istiyorum bunda? Kritik oranına SDR artışı oranı. SDR artışı oranı olmadan gücüm artıyor mesela. İstediğim gibi artmıyor. Temeli oturmuş şekilde artmıyor. Bunları yükseltsem ben 40'a kadar çıkar bu. 40 M'ye kadar. Ama istediğim gibi güçlü olmayacak. SDR artışı olmadığı için güzel vurmayacak falan. Böyle şişirilmiş güç oluyor. Benimkinin 5 M'si, 5 demeyeyim de 4 M'si şişirilmiş güç olarak söyleyebiliriz. Çünkü bunlar normal olsa gücüm daha yüksek olacak. 31 falan olur. Hem de tam 31 yani. Tam <laughs> 31'den bırak. Tam işte gücün hakkını veriyor olur o zaman. Şişirilmiş güç bu oluyor. Nitelik altında teçhizatlarınızın uyumu ve ona göre güç artışı. Ben bunları şimdi hepsini seviye 70'e bassam gücüm tavan yapar ama SDR artışı olmadığı için o gücün gücü değil yani. O gücün gücünü vuramaz. Mesela böyle 30M güçlü bu şekilde bir adam olsun. Bir de 30M güçlü SDR artışlı adam olsun. Kim yener PvP'de? O yener. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu arada 2 dakika daha boş yapacağız galiba. Buna daha ne kadar güç gerekiyor? Fener gerekiyor. 200 tane daha. Zırhı da güçlendirebiliriz. Sıkıntı yok. Bir tane... Lan keşke bundan açmasaydım ben. Şimdi bu aksesuara verecek salak gibi. Şunu biraz daha güçlendireyim. Bunu güçlendirmem şişirilmiş güç olarak geçmiyor. Çünkü ben bu kılıcı efsane yaptım ve çok güzel güçleri var. Bunu yükseltmem gerekiyor zaten. Ama bunları bilerek yükseltmiyorum. Çünkü gücüm artacak ama boş yere artacak yani. Gene savunma artışı işe yarar da yükseltsem gücümü yükseltir ama benim kullanacağım bu değil. O yüzden şişirilmiş güç olarak çıkar ortaya. Umarım anlamışsınızdır gençler. Kritik oranını zaten buradan alıyoruz. 2 tane PvP. Bu mesela boşta yani. Becerimin hasarını arttırmış. Silah becerisinin. Bu şekilde. Bu şey zırhı da yükselteyim bir. Üstünleştirmeyi de yapalım. Yapacağım ya. Envanter çok dolu baksana. Hem yapmış olalım yani. Niye yapmayayım ki? 4.5 istiyor ama para da bitti galiba. 1 oldu saat. Bakacağım kaç gold verecek. Biraz da ona güvendim. Bunu da 70 yapıyoruz. Bu ne abi? Hepsini alsaydın şuradan ya. Bunları almış bak. Şunları güzelce almış. Biraz temizleyecek mi? Bayağı bir es var neyse. Niteliğini aldım mı aksesuarla işim bitiyor aslında. Bak şu nitelikleri aldıktan sonra buradaki nitelikleri aksesuarla işin resmen bitiyor. Resmen işiniz bunlarla bitiyor. Sadece güç alıyoruz. Sadece şu nitelikleri alıyoruz. SP için hiç gerek yok. Mesela şunlar da artsa aksesuarlarda SDR artışı bir nebze artsa belki güç artışı daha çok verebilir. Şu an sadece SP verdiği için öyle salak salak kendi kendine yükseliyor. Sandığı açalım bir deneyelim. Neredesin lan bronz sandık? Evet. Iy. Hepsini beraber mi basıyor? Yok, bir tane bir tane basabiliyoruz. Oğlum bu ne?
Çöp. Çöp veriyor şu an ha. O kadar çöp veriyor ki. Boş yere fenerim gidiyor. Hiç güzel bir şey değilmiş bu. Ulan bir güzel bir şey ver be. Yazamıyoruz mu buraya? 4 tane yazalım. Bundan daha güzel bir şey çıkıyor mu acaba? 500 gold çıktı. Son. Anahtar çıktı full. Bu arada sihir taşlarımın temellerini oluşturdum gençler. Hangisi eksik? Rüzgarda da var. Bunu yükselteceğim. Bunda da var galiba. Yok. Sadece savunmada altıgen kalmadı. Ateşte de altıgen buldum. Bunu takacağım, yükselteceğim. Bunu S'e kadar götüreceğiz. Bunda da var bir tane altıgen. Bunu da S'e kadar. Bu altıgenlerin hepsini yükselteceğim. Buna da bir altıgen bulmam gerekiyor yükseltmek için. Ona da bulacağız. Sihir taşlarını da devam ettiriyoruz. Aa dur, nitelik gelmişken nitelik basalım ya. Hangisini istemiyordum ben? Şununki kötü gibi gelmişti bana. Böyle daha iyi. Aslında daha güzel şey gelir. Ne geliyor? SDR. SAV. Deneyelim. Belki iyi şey gelir. SDR geldi. Diğerleri çöp. Daha kötü oldu lan. Gücüm azaldı anasını satayım. Tamam, bu güç artışımızda biraz daha gücümü arttırıp. Aa, altına geçti artık. Vay. Bunda iyi bir şey çıkabilir büyük ihtimal. Daha demin gümüş müydü? Tekrar parlatıcıyla işimizi halledelim o zaman. Bir silahımı bir en üste çıkartayım o zaman. Dur bakayım. Şu altından ne çıkacak merak ediyorum. Şimdi ondan da kötü bir şey çıkarsa kötü olur. Ah be, olmadı. Görev olsaydı iyiydi. Göreve ne kadar kalmış? Çok az kalmış lan. Bir yerden para çıkartabilir miyim bakalım. Ulan bir oyuna girdiğimizde de tak tak yapalım ya. İlle bir zorlanacağız. Çıkarttım. Azıcık daha güçlendirelim. Bu 70'e kadar çıkıyor biliyorsunuz. E olmadı. Nasıl olmaz? Nasıl? Kaç kaldı? Abi daha çok var ya. Uuu, burada bir şey gördüm. Ey maşallah. Tamam oldu. Deneyelim bakalım. Altından ne çıkıyormuş göreceğiz. Şunu da bir basalım.
31'e kadar gidiyoruz lan. Ulan ne 31'miş be. Bu arada elmas geldi, para geldi. Para mı alayım yoksa kostüm sandığı mı açayım? Kostüm sandığı da açmam gerekiyor çünkü. Kostümlere de geçmem lazım bir. Ama şu anlık kostüm değil, bu teçhizatları halletmemiz lazım. Her şeye bakıyorduk sandığa. Bu arada kostümü beğendim, yeni gelen kostümü. Suikastçınınkini beğendim. Diğerlerinki kötü gibi. Yani cadınınkini görmedim ama bu güzel duruyor. Havalı yani. Oynanır. Sen ne veriyorsun altın kardeş? Vay. Vay bronz verdi yine. Altın bir kerelik mi kullanılıyor? Oho. Bu kötü abi, bunu geç ya. Bir ana şey aldık. 100 elmas. İçinden demek ki pıtırcıklar da çıkabiliyormuş. Şunu da açalım. Kabarık fok. Sök abi. Dur bakayım. Evcil hayvan biletlerim varsa onları da sökelim. Birazcık daha para geldi elimize. Elimize düştü para. Ya şu meyveyi versene ya. Meyve meyve. Hala şu ruhtan veriyor. Ruh daha kolay çıkıyor tabii. Yapıştırıyor ruhu. Tamam o vakit. İlk defa A item çıktı. C ile A artı sandıktan A çıktı. A silah. Pazar günü olduğu için bu oldu. Elmas alacağım. 20 tane meyve 10 tane atılım meyvesine eşitse biraz daha yapmamız gerekiyor. A çıkıyor lan. Bugün şansı iyi ha. Ulan petin niteliğini de güzelce getirebilirsek vay halimize. İyiyiz yani. Şu petin niteliği de beni sinir ediyor çünkü. B verdi. Bir sürü B. A. Ulan. Ulan ulan ulan. Bak sen. Bugün bassaydık kesin kemerle pelerin geçerdi ama normal çıkar mıydı bilmiyorum. Normal çıkmıyor işte. Normal çıkması gerekiyor. Çok para gidiyor bir de. Bakalım ne kadar olmuş. Birazcık daha olması gerekiyor. Hemen dizelim. Şimdi diyeceksiniz ulan gene bir sürü konudan bir sürü konuya atlıyor diyebilirsiniz. Bir videoda her şeyi yapıyorum. İnşallah işlemeye paramız yeter ha. Her şeyi yaptıktan sonra bir de işlemeye para yetmezse. Elimizde teçhizat bitti. Vay anasını satayım. Aslında birazcık daha teçhizat bulabiliriz. Hem de para kazanarak. Bulalım hemen. Hangisinde yoktu bizde sihir taşı? Şunda mı? Bunda var. Savunmada yok. Savunmada yoksa savunma yapalım. Dur lan, az kala söküyorduk. Onlar bizim değerlerimiz. Çıkıyor mu? Ay, şundan nefret ediyorum ya. D'leri satasım var. D'lerle hiç uğraşasım yok yani. Satacağım D'leri ya. Uğraşılmıyor oğlum D'lerle. C'lerle en azından biraz uğraşılıyor. Hiçbir şey yaramıyor ki D'ler.
Bitti. Gelmiş mi acaba? Ulan bakmadan sildik, geldiyse bir de. İki tane kare gene. Ateşte var mı? Bak sen bak, cömert ha. Bir tane fazladan verdi. Görüyor musun sen? Bak sen görüyor musun sen? Evet. Geliyor mu? Yetişmedi. Yetişmedi. Nasıl olacak şimdi o? Nasıl yetişmez lan? Ben ona göre hesaplamıştım onu. Hesaplarımda yanıldım. Şu gücümü bir 31 yapasım var ya. Düşündüğüme göre çok kısa olacaktı. Gene uzadı anasını satayım. Altın zindanı gelişti. 800 gold veriyor artık fullde. Biraz daha artması lazım bence. Biraz kabak biriktirdik galiba. Gene açabilir miyiz acaba? Bayağı bir şeyi de temizledik macera. Acaba kabakla gene açabilir miyiz? O kadar oldu mu? Bir altın daha açsak ondan bir 10.000 altın çıksa, çıkıyor mu bilmiyorum da. Es yumurtası çıktığına göre çok güzel şeyler de çıkıyor olabilir. Ya da pet meyvesi çıksa bize yeter. Bakalım ne kadar kabağımız olmuş. Farmville'ye döndü oyun anasını satayım. 50 tane olmamış. Böylelikle şunun da değerli olmasını sağlamışlar galiba. Ya hep elmasla alınanı vardı burada da. Bunu değerli hale böyle Cadılar Bayramı sandığıyla falan. Her etkinlikte böyle olur mutlaka bundan sonra. Şu olayı çözemedik. Şimdi biraz daha mı item sökeceğiz? İtem yok ki fazladan. Şey de bitti, macera anahtarı. Keşke normal bir macera temizleseydik ya. Buradakiyle normal bir macera temizleyelim. Bu arada loncamıza katılabilirsiniz gençler. Bu yeni loncam. Eski lonca cortladı. O yüzden buna gelin. Sadece normal temizleyeceğim. Sadece teçhizat kasacağız yani. Envanter de sürekli dolması beni deli edecek ya. O kadar yerim var. Yeri aksesuarlardaki es parlatıcılar dolduruyor. Ben bunları halledip geliyorum gençler. Şöyle biraz yapacağım yani. Bu arada şöyle de sökebiliriz. Buralarda B seviye zırhlar falan veriliyor. Dur bakayım. En çok nerede? En çok 9. katta veriliyormuş. Burayı kasacağız full. Buradaki teçhizatları sökeceğiz. Bu kadar basit. Kaynak diyene kadar geldik yani. Şey azaldı ama bu sefer de. Çok aldık ya valla. 3 IQ bir çalışma oldu yani. Tamam, kaç tane işleyebiliyoruz? 6 tane mi? 6 taneyle ne olacak ki oğlum? Oğlum bak beni inat ettirme. Bulurum yaparım. İyi, inat ettireceksin madem. Yapacağım lan. 14 ne abi, sen şaka mısın ya? 14 nedir yani? Ulan o eskideki şeyleri silmeseydim keşke. Ha, burada varmış. Onlardan da çıkıyor zaten. Eski teçhizatları silmeseydik keşke. Kötü oldu bak. Şu ezikleri bir çıkartalım ortaya. Bunlardan çıkıyor mu acaba? Ne seviyeler çünkü. Yoklar gibi bir şey yani. Vay, 2 veriyorlar. Vay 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 vay. Çok veriyorsunuz lan.
Niye iki tane A artı silah şeyi var? A artıları da salla. A artı devreni geçeli çok oldu yani. A artıdan türetmem daha bir şey. Vay vay vay, bu daha çok veriyor lan. A artılara bak. 200. Dur A'yı seçeyim direkt. Şöyle yaparsak. A artı artı olursa sıkıntı olur. Burada var bir tane. Hatta bayağı var burada. Burada dikkatli olalım. Burayı almamışız zaten. Şimdi ne kadar daha işleyebiliyoruz? Olmayacak şey için ne kadar uğraşıyorum ya. 7 tane lazımdı galiba. Öyle hatırlıyorum. Her hafta bir tane mutlaka deniyoruz. Okçuya tak diye getirdiğim şey bunda maşallah uğraştırdı bizi bayağı. Allah'ım yarabbim, delireceğim ya. Değişip değişip farklı şeyleri geliyor. Bu ne oğlum? Öküz gibi gücümü düşürdü. STR artışının önemini gördünüz mü gençler? Yani yuh. Oha. Bunu nereyle yapsak yapsak kazığı yiyoruz yani. Her türlü kazık atıyor bize bu. Şu. %18 şansla 7 milyon altın 200 tane temizleme bileti. %10 şansla 2000 tane zaman bükme şeysi. Fusion. Ha, bu da güzel bir şey. Koruma taşı bu. Bu da oran arttırma taşı. L kademede. Mineral. Evet, yumuşak meyve 50 tane %3 şansla çıkıyormuş. 5000 tane elmas çıkıyormuş. Bence biz elması biriktirip buna dayayacağız yani. Bundan başka çaremiz yok. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Gene bir sürü şey yaptık. Hatta dur lan, en son gücümüzü de görmek için basalım parlatıcıyı. Da göremeyiz ki şu an. Böyle en yükseğe getirip şuradaki şuna girmek istiyordum. Gözünüzün önünde ama şu an iptal oldu gibi. Neyse, biriktirelim artık. Buna devam edeceğiz zaten. 31'e 31M olduk yazarım ben ya. Ya da yazmam büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoları takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı unutmayın. Loncamıza katılın, abone olun, bildirimleri açın, her şeyi yapın. Kendinize de iyi bakın. Sonradan görüşmek üzere.